Sürpriz.
Bir tanem. Hoş geldin. Ne iyi ettin geldin.
Ya yeni ofisini görmek istedim canım.
Geç otur. Ver şunu da bana.
Sana hediye de getirdim. Al.
Ne aldın bana?
Aç da bak. Şimdi senin koşturman var, ofis taşıyorsun falan unutursun diye ben hazırladım bunu.
Bir tanem bu çok güzel ya. Teşekkür ederim.
Hı. Sen şimdi bunu böyle baş köşeye koyma sana, tamam mı? Gelen geçen görsün.
Ha. De sanki bunun yaptırılma amacı birazcık farklıymış gibi geldi bana, doğru mu?
Yo yani şey, bu fotoğrafı görüp de e, bu güzel kız kim derlerse canım karım diyebil diye.
Yani diyorsun ki evli olduğun belli olsun.
Yani biliyorlardır herhalde diye tahmin ediyorum.
İyi de bir taneciğim ben güzel karımdan herkese gururla bahsediyorum zaten.
<laughs> Ay, sen böyle şeyler söylediğin zaman inan ki enerjim yükseliyor. Koy bakalım nereye koyuyorsun görelim.
Şöyle koyalım. Yıldız be, bunu böyle koyayım mı? Tam kapının karşısında dursun, gelen herkes bunu görsün ilk.
Bence böylesi daha doğru.
Değil mi? Evet, madem güzel karım buraya kadar gelmiş, öyle hemen kalkmak yok. Kahve söylüyorum.
Tabii, söyle. Zaten gelmek zorundayım çünkü burası ofis değil, korku tüneli. Bir yerden Şayka, bir yerden Ender çıkıyor.
Sen merak etme, ben onlarla hiç görüşmüyorum.
Ya yine de onlar seninle görüşmenin bir yolunu bulur hayatım.
Yıldız.
Bak ne dedim.
Hello.
Merhaba Ender. Sen İngilizce, Şayka Fransızca konuşuyor. İtilaf devletleri gibisiniz.
<laughs> Yıldız'ın bu espritüel haline bayılıyorum biliyor musun Çağatay?
Nasılsınız Ender Hanım?
Ben iyiyim Çağatay'cığım. Sen de aramıza hoş geldin. Bir türlü gelip seni kutlayamadım, kusura bakma. Aa ne diyeceğim? Bu akşam gelişini ben de kutlasak mı acaba? Hı?
Hı. <laughs> Akşam bir işimiz var mıydı hayatım?
Bilmem ki.
Aa, bilmem dediğine göre yok. O zaman saat sekizde ben de bekliyorum. Okey? Bu arada Feride anneciğinize de haber vermeyi unutmayın. Olur mu? Bye bye.
Bizi neden çağırdı ki bu?
Yalakalıktan neden olacak? Tabii babana da yalakalık yapıyor.
Ha işte ben tam da bu sebeple bu şirketten uzak duruyordum. Neyse artık yapacak bir şey yok.
Yarım saat falan uğrarız, ne yapalım?
Evet.